Ben bilmem öyle yalandan sevmeleri, dudaklardan dökülen canım cicim cümleleri. Yüreğimden gelmeden bilmem aşkım demeyi. Zor biriyim, bilirim. Zor güvenir, zor sever. Yüreğimi verdiğimin yüreğini isterim. Sevdiğimi gönlüme kördüğüm eder, yüreğimin ev sahibi bilirim. Düşersem tutunacağım el, arkamda yaslanacağım dağ isterim. Para dolu cepte değil, sevgi dolu yürek isterim. Değersiz hissedersem kırılır incinirim. Zor ve güçlü olsam da çok hassastır yüreğim. Ateş olsa da yolum, usul usul sessizce çeker giderim, çeker giderim.